Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, beni takip edenler bilir. Geçtiğimiz hafta Almanya'da bir polis şiddetini gündeminize taşımıştık. Almanya'da da gündem oldu. Suriyeli bir ailenin evine polis baskın düzenliyor. Aile evde uyuyor. 3 tane çocuğun gözünün önünde babayı darp ediyorlar, dövüyorlar. Bu olayla ilgili beni izleyen pek çok vatandaşımız zaten bu görüntüleri gördü. Görüntülerin de tamamını yayınlayamıyoruz arkadaşlar, yasaklıyorlar. Onun için fotoğraf veriyoruz. Lütfen bu konuda bize anlayış gösterin. Şimdi çocuk gözünün önünde babasına bakıyor. 2 tane polis arkadaşlar bu kişinin adeta ağzını burnunu kırıyor. Vatandaş diyor ki benim suçum ne? Karısı bir taraftan diyor ki kocama bunu yapmayın. Polis dönüyor, kadına da bu sefer ağza alınmayacak hakaretlerde bulunuyor. Bu sırada da değerli izleyicilerimiz, kadın cep telefonuyla kıymetli izleyicilerimiz durumu kaydediyor. Allah'tan kaydediyor. Bak, eğer kaydetmese bunların dertlerini anlatma şansı yok. Sıfır. Suçlu çıkartırlar bu aileyi. Şimdi bu nasıl bir aşağılık bir durumdur? Bu nasıl bir insanlıktan nasibini almamış bir durumdur? Almanya'da bu ve benzeri olaylar olduğunda ben defalarca anlattım ve şunu söyledim. Bakın. Dedim ki yapanın yanına kar kalıyor. Bugüne kadar ben yüzlerce böyle olay anlattım. Bu olayların kahramanları olan tırnak içerisinde polisler, değerli izleyicilerimiz, hiçbir ceza almadılar. Görüntüleri çıktı, yine ceza almadılar. Irkçılık Almanya'da temel sosyal sorunlardan bir tanesidir. Polislerin de en temel hastalıklarından bir tanesidir. Şimdi bu ailenin suçu ne onu anlatalım. Niye evine baskın düzenledi? Bakın. Bu adam tramvaya biletsiz biniyor. Kendisine 750 euro para cezası yazıyorlar ve ödemiyor. Haksız mı? Haksız. Ödemesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Peki bunu ödemedi diye çoluk çocuğunla beraber evinde uyuyorken baskın düzenlenip çoluk çocuğunun önünde senin ağzının burnunun kırılması doğru mu arkadaşlar? Bu adam sınır dışı kararım var bu adam hakkında. Olsa bile. Bu adamı çoluk çocuğunun önünde neden bu şekilde rezil ediyorsunuz? Neden bu şekilde dövüyorsunuz? Ya bir kişi açıklasın ya. Bir kişi.
Bu nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Bu yani çok ağır konuşulacak bir konu ama bu tamamen insanlıktan nasibini almama durumudur. Almanya'da bakın bizim vatandaşlarımızı diri diri yaktılar. Almanya'da pek çok vatandaşımızı evinde, bahçesinde, orada burada otururken, iş yerinde, orada burada öldürdüler. Hiçbirine hiçbir şey olmadı. Şimdi bunları yapanlar elini kolunu sallayarak sokaklarda geziyorlar. Bu polislere ne olacak? Ben size söyleyeyim bak. Bu polislere 2-3 ay meslekten uzaklaştırma cezası verecekler. Bir polise 12 ayın üzerinde Almanya'da ceza verilmezse meslekten atılmıyorlar. 3 ay sonra bunlar dönecekler. Bu sefer daha büyük şiddet uygulayacaklar insanlara. Bu aile bu görüntüleri çekmeseydi bu ailenin yanına kar kalacaktı. Maalesef aile dayakla, bu psikolojik travmayla yaşamaya devam edecekti. Şimdi bakın kıymetli izleyicilerimiz, bu aile ve konuyla ilgilenen bir milletvekili, Sol Parti Berlin Milletvekili Ferhat Koçak bir basın toplantısı düzenliyor. Bu baba şunu söylüyor. Suriyeli Hamavi adı. Hala şok ve korku içerisindeyiz. Yaşadığımız şiddetten ve maruz kaldığımız ırkçılıktan sonra hala uyku sorunu yaşıyoruz. Çocuklarımız kapı zili çaldığında tedirgin oluyorlar. Şimdi bunu yapan polislere şunu söylüyorum. Aynı şeyi sizin ailenize, evinize, evinizde uyurken başkaları yapsa ne düşünürsünüz? Bak, sizin insanlığınız konusunda konuşmak istemiyorum. Sizin karakteriniz konusunda, sizin şerefiniz konusunda konuşmak istemiyorum, gerek duymuyorum. Sadece empati yapın diye size aynı muamele yapılsa ne düşünürsünüz? Şimdi bu olayla ilgili bu ailenin elinde 30 dakikalık görüntü var. Bu görüntüler savcılığa teslim edildi, soruşturma başlatıldı. Söyleyeyim ben size, hiçbir şey olmayacak. Bak sonucunu söylüyorum size. Hiçbir şey olmayacak. İşte Avrupa bu arkadaşlar. Yani bu video olmasa, bu görüntüler olmasa gerçekten birileri çıkıp Almanya'yı bize güzelleyebilir, anlatabilir, böyle şöyle falan diyebilir. Al size yeni bir video daha. Bunun gibi binlerce video yayınladım ben. Binlerce. Ama hiç kimse inanmak, görmek, duymak istemiyorlar. Çünkü ceza yok.
Irkçılık yapıyorlar kardeşim. Bu polisler ırkçı. Niye kabul etmiyorsunuz? Hepsi için söylemiyoruz. İçlerinde tabii ki düzgün olanları var. Ayrı, onları ayrı tutuyorum ben. Ben çürük elmaları anlatıyorum. Ama ne hikmetse bu görüntüler, bu videolar ortaya çıkana kadar da kimse kabul etmiyor. Almanya İçişleri Bakanı'nın şimdi istifa etmesi gerekiyor. Evet. Berlin İçişleri Bakanı'nın şimdi istifa etmesi gerekiyor. Berlin Başbakanı'nın şimdi istifa etmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Demokrasi diyorsunuz, insan hakları diyorsunuz. Adamın evine, ocağına gece yarısı baskın düzenliyorsunuz. Metroya neydi işte tramvaya kaçak bindi diye çoluk çocuğunun gözünün önünde adamı kelepçeliyorsunuz. Bu video olmasaydı bizim de anlatacak bir şeyimiz olmayacaktı. Yine birileri çıkıp beni eleştirecekti. Diyecekti ki ya Fatih Bey diyecekti sen Almanya'yı karalıyorsun. Kardeşim ben karalamıyorum. Ben doğruya doğru, yanlışa yanlış diyorum. Beni takip edenler bilir. Haksız yere bilerek ve isteyerek bir kişiye bir tek kelime bile etmemeye çalışırım. Hatalarımız yok mu? Hepimizin hatası var. Kimin hatası yok? Ama görüntüler ortadayken kalkıp Almanya bana demokrasi, insan hakları konusunda 10 numara falan demeyin kardeşim. Ben kabul etmiyorum kardeşim. Ben kabul etmiyorum. Bu nedir arkadaş? Aynı şeyi sana yapsalar, evine bassalar, seni çoluk çocuğunun yanında bu şekilde dövseler, sen ne düşünürsün? Benden daha ağır konuşursun. Bu ahlaksızlık. Bu nedir ya? Bu nedir arkadaşlar? Polis kadını tehdit ediyor. Bu sırada nasıl çekim yapıyorlar? Diyor ki kadın, ben diyor parayı ödüyorum diyor. Bu sırada adamları çekiyor. Böyle parayı ödüyorum diyor. Adam Allah'tan çekmiş. Allah'tan çekmiş. Kıymetli izleyicilerimiz, sizden benim bir ricam var. Lütfen rica ediyorum. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Sizden haseten rica ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Aynı olay senin başına gelse, senin çoluk çocuğunun başına gelse ne yaparsın? Ne konuşursun? Şimdi söz sizde, bende değil. Lütfen siz yazın. Şimdi değerli izleyicilerimiz, beni takip edenler yine biliyor. Ben geçtiğimiz günlerde yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok büyük bir müjde verdim. Neydi bu? Tüm vatandaşlarımız, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız artık Türkiye'de emekli olabilir. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60, geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, özellikle hanımlara sesleniyorum. Çocuğu olan hanımlar, yani annelerimiz.
Türkiye'den nasıl emekli olacaksınız? Bu çok büyük fırsat nedir? Bunu sizinle detaylı bir şekilde şimdi paylaşacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet edenler, yani yaşayanlar. Şimdi biliyorsunuz 2019 yılında bir yasa çıktı. Bu yasadan sonra yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız ben artık Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok önemli bir konunun defterini maalesef kapattı. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Dedim ki vatandaş, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Ali'den, Veli'den, oradan buradan duyduklarıyla maalesef Türkiye'de emekli olabilme şanslarını kaybettiklerini düşünüyorlar. Çok para ödemeleri gerektiğini düşünüyorlar devlete. Bu doğru mu? Bakın Özgür Bey'in söylediği şu. Evet dedi Fatih Bey. Vatandaş doğru bilgiyi bilmiyor. Ali'den, Veli'den duydukları var. Oysa ki devlete 3000 euro ödeyerek emekli olma hakkı var. 5000 euro ödeyerek de emekli olma hakkı var. 10.000 ödeyerek de emekli olma hakkı var. 20.000 ödeyerek emekli olma hakkı var. Herkesin durumu farklı. Evet, emeklilik çünkü herkese göre farklı bir durum. Biri 3000 euro öder, biri 5000 euro öder. Biri 10.000 öder, biri 20.000 öder. Neden diyorum çocukları olanlar, hanımlar diyorum, annelerimiz. Hanımların Türkiye'de emekli olması daha kolay. Geçmişte Türkiye'de sigorta girişi olanların emekli olması da kolay. Hiç Türkiye'de çalışmamış, sigorta girişi olmayanların da emekli olma hakkı var. Dünyanın neresinde olursanız olun. Şimdi vatandaş bunu bilmiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. 40 yılda bir ayağınıza gelen fırsat dedik. Değil mi? Ne yapacaksınız? Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Oturduğunuz yerden yapacaklarınızı anlatıyorum. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Telefon numarasını söylüyorum. +90 546 102 41 42. Bu telefon numarası WhatsApp hattıdır. Hemen telefonunuza önce Emekli TV danışma hattı diye kaydedeceksiniz. Daha sonra WhatsApp'a gireceksiniz. WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız.
Ya da eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Size kendileri bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euro ödeyerek geleceğinize dair çok büyük bir adım atacaksınız. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattından arkadaşlarımıza göndereceksiniz ve size bir randevu verilecek. Randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile WhatsApp üzerinden görüntülü olarak, canlı olarak görüşeceksiniz. Özgür Bey'e emeklilikle ilgili tüm sorularınızı soracaksınız. Özgür Bey de sizinle ilgili tüm soruları soracak, sizin bilgilerinizi alacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın çalışmasını yapacak. Sizin yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Bakın bu kadar basit. Sadece 120 euroya. Başka hiçbir ne önce ne sonra ek bir ücret ödemeyeceksiniz. Özellikle hanımlar, size sesleniyorum. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi bu büyük fırsattan hanımların yararlanması için ayrıca büyük bir indirim daha var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık ücreti alırsa hanımlara %50 indirim hakkı var. Yani şu demek, normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor ama hanımlar eşiyle beraber danışmanlık alırsa toplamda 180 euro ödeyecek iki kişi için. Evet, ama hanımlar tek başına alırsa ya da beyler tek başına alırsa 120 euro ödeyecekler. Kıymetli izleyicilerimiz, oturduğumuz yerden hiç Türkiye'ye gitmenize gerek yok, kapı kapı dolaşmanıza gerek yok. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti ve ayrıca birilerine 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeme döneminiz de bitti. Ben özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında bazılarını görüyorum. Vatandaşa diyorlar ki 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeyeceksiniz. Bazı avukatlar da var. Biliyorsunuz onların kimler olduğunu. Vatandaştan 3-4 bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Vatandaşı da mağdur ediyorlar. İşini yapmıyorlar. Yanlış borçlandırma yapıyorlar. Yanlış işlem yapıyorlar. Vatandaş 7-8 bin lira emekli maaşı alacakken vatandaşa 3 bin lira, 3500 lira emekli maaşı bağlanıyor.
Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu fırsatı sakın kaçırmayın. Artık düşünme dönemi bitti. Sadece 120 euroya. Başka ek bir ücret yok. Niye altını çiziyorum? Çünkü biliyorum çok sayıda mağdur olan vatandaşlarımız bana yazıyorlar, benimle iletişim halindeler. Diyor ki örneğin Ankara'dan bilmem kime gittim. Ankara'dan bilmem kimi televizyonda gördüm. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti aldı, benim işimi yapmadı. Pek çok daha mağduriyet. Şimdi artık bu dönemler bitti. Moralinizi bozmuyorsunuz. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için çok kısa bir süreliğine bu büyük fırsat geçerli, sakın kaçırmayın. Benden size söylemesi takdiri artık sizin. Evet, hemen bu telefon numarasını, WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Şu anda görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Hemen şimdi harekete geçme zamanı geldi. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli maaşını aldı. Pek çoğunun işlemleri devam ediyor. Pek çoğu kısa bir süre sonra değerli izleyicilerimiz emekli maaşına kavuşacaklar. Bunun yanı sıra randevularını bekleyen vatandaşlarımız var. Bunun yanı sıra hala görüşmelerini sürdüren vatandaşlarımız var. Sosyal güvenlikle ilgili her konuda danışmanlık alabilirsiniz. Türkiye'ye gitmenize gerek yok artık. Ayağınıza geçirdik. Evet değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden vatandaşlarımız gerçekten çok çok önemli bir adım attılar. Geleceğe dair bu adımları onların yüzünü artık güldürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Ayda 7-8 bin TL. Karı koca birlikte alsa yaklaşık ayda 15 bin TL yapıyor iki kişi için emekli maaşı. Her yıl izine gittiğimizde bankada yaklaşık 200 bin TL para birikiyor. Az para mı? Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Birileri diyor ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Ömrünün sonuna kadar garanti para. Türkiye'ye gittiğinde bankada paran var. Doktora bedavaya gitme imkanın oluşuyor. Daha ne olsun? Ha, bu parayı beğenmiyorsanız söyleyecek bir şey yok. Bu lafım Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyenlere. Ama şunu söylüyorum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın ne olacağımızı kim biliyor? O nedenle ayağınıza kadar gelmiş bu fırsatı sakın kaçırmayın. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.